İleride bir şeyler oluyor. Dur. Yavaşla dur. Bunlar örgütten değil. Kesin örgütten değil.
Osman sen resmisen oğlum. Ne yapacağız şimdi?
Nihan dur!
Hasta var ya, hasta!
İn aşağı. Yere.
Allah kahretsin, yeter artık.
Yere. İn aşağı. Yere.
Arabada hastamız var. Açın yolu gidelim lütfen.
Sus konuşma. Bekle burada.
Bak, arka koltukta hastamız var. Acil gitmemiz lazım.
Sus konuşma. İn arabadan çabuk.
Ne yapıyorsun sen ya? Arabada hastamız var diyoruz, anlamıyorsun.
Arabaları arayacağız. Üzerinizde kıymetli eşyalarınızı verin. Hemen. Çabuk. Bana bak la. Sen buraya bak. Ben arkadaki arabayı arayacağım. Yere. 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 İn arabadan. Çabuk.
Bak, bırak bizi gidelim. Paramızı verelim hemen. Ne olursun bırak bizi gidelim.
Bir daha bana eli sürersen kızacaktım ama vazgeçtim. Aslında arama yaparken bana dokunanı vururum. Ama senin için bir ayrıcalık yapacağım.
Bana bakın la. Hasta taşıyan araç geçsin, bırakın. Ben burayı biraz daha arayacağım.
Bana bak ula. Ula bu ailenin saçının teline halal gelsin. Yılanın deliğine de girsen bulacağım seni. Ondan sonra da...
Ne yaptın ulan, ne yaptın?
Geç sen de kontrol noktasında bekle. Kımıldarsa vurun iti. Nereye bakıyorsun? He?
Bak, bırak bizi gidelim. Ben avukatım. Bırak bu iş büyümesin.
Avukat. Orasını biliyoruz canım. Bir de biz senin savunmanı alak bakalım. Avukat. Yeri bakalım. Seni bir mahkeme edek. Yere.
Bırak ulan beni.
Yere.
Bırak lan!
Yere.
Bırak beni!
Yere. Yürü. Yürü. Bana bakın lan, nöbet sizde ha. Ben avukatı iyice bir arayacağım. Arabaları gönderin geçsin. Yürü. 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 Yürü bakalım. Yürü.
Gözünü seveyim Mürsel, kendine gel. Başımıza gelmedik kalmadı. Hanemiz pare pare oldu. Evimin direği. Gözünü seveyim. Koyup gitme bizi.
Yürü. Yürü. Yürü.
Bırak beni be.
Yürü. Yürü. Dur bakalım. Çok güzel kokuyorsun.
Çekil lan.
Pudradır he. Güzellikli olsun. Güzel olsun. Kafayı çalıştır avukat.
Çekil lan üzerimden.
La dağ başında piyango be. Her zaman böyle fırsat çıkmaz ha. Dur debelenme kız.
Bırak lan beni. Bırak lan beni.
Dur debelenme kız. Hı? Ne oluyor?
Ben uyu dediğim zaman uyu. Nihan, iyi misin?
Babama götür beni Osman. Babama götür ne olur.
Tamam. Ya çök şuraya, çök, çök.
Nihan, ben harekete geçtiğimde sessizce arabaya doğru gidiyorsun. Kahya'ya da söyle hazırlıklı olsunlar.
Dikkat et Osman.
Hadi. Hadi yürü, yürü! Kimsiniz lan siz?
Sen de nereden çıktın?
Bana mama okuma lan! Kimsiniz? Biz örgütün... Yapma ya. Siz örgütten falan değilsiniz. Kimsiniz söyle!
Emir içeriden geldi. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şuraya bak ya. Şu bataklığa bak. Her türlü hayvan var. Vaktim olsaydı seninle oynardık. Seni öyle bir konuştururdum ki. Ama dua et ki acelem var. Bas bas bas!
La zehir gibi soğuk abi, içeri girsene.
Kızılcık'tan haber var mı oğlum?
Yok abi. Arkadaşlar arar. Belki telefon falan çekmiyordur.
Abi, biz bu avukatla uğraşacak mıyız böyle?
Uğraşmaya başladık bile oğlum.
Abi, biraz geri çekilsek. Kaç cephe birden. Hem bu avukatla bizim zorumuz yok ki abi.
Şöyle düşün Seyfi. Eskinin namlı ağası Fransa'dan yegen ithal edip arazi tarla tapan işine giriyor. He? Kızı avukat olup bozoklu kooperatifçi muhtarın davasını Ali. Bu arada da askerlerden biriyle fingirdi. Çekilirsek ne olur sence?
Sen daha iyi bilirsen abi.
He, çekilirsek bir daha bizi kimse takmaz. Tamirciysen arızadan ekmek yersen. Kasapsan kandan ekmek yersen. Necla dağda kalacak. Ethem elimin altında kalacak. O ağası zurnanın son deliği olarak kalacak. Avukat kızımız da evinde, odasında dantel işleyip hülyalara dalacak. Aksi yemez. Ben çekilmem. Anladın? Ya herro ya merro.
Ha? Yok olun lan öküzler! O herifi de yok edin! Yoksa ben sizi yok ederim! Abi olmamış.
Ne olmamış Seyfi?
Yani o herif çıkmış abi.
Hangi herif oğlum? Ne değilsen?
Hani şu esker olan, uzman, kızın kırığı.
Hemen Necla'ya haber sal. Hızlı olsun.
Tamam abi.
Bu işi bizzat ben çözeceğim. Anlaşıldı.